Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız mükemmelim. Çünkü arkadaşlar bugün özel bir server'a girdim. Evet, bu server sadece bana özel. Sammy bana bir hediye yaptı arkadaşlar. Kendisi özel bir market açmış. Ve bu market normal Steal a Brainrot'ta yok. Evet yanlış duymadınız. Sadece bize özel. Ve bunu sizlere göstereceğim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Aramızda sır kalması lazım. Diğer YouTuber'larda bu market olmadığı için, sadece bizde olduğu için Sammy dedi ki sakın diğerlerine söyleme. Aramızda sır kalsın dedi. O yüzden ben de size söylüyorum. Aramızda sır kalsın, tamam mı? Evet, daha fazla sizi merak ettirmeden marketi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi özel bir Steal a Brainrot map'indeyim. Ve burada sıradan marketler var. Robux Shop, bunu biliyorsunuz zaten. Her zamanki shop. Burada normal shop var arkadaşlar. Buradan tuzakları, her şeyi alabiliyorsunuz. Ve yanında gördüğünüz gibi Sammy'nin shop'u var arkadaşlar. Eğer ki bu shop'u açmaya çalışırsanız tatam! Gördüğünüz gibi şunlara bakın arkadaşlar. Sammy'nin shop'unda Brainrot karakterler, Secret karakterler, hatta OG karakterler bile var. Şunların parasına bakın, birazcık pahalı ama olsun. Hatta Steve var arkadaşlar. Minecraft'ı biliyorsunuz değil mi? Benim zaten Minecraft kanalım da var ve Steve Minecraft'ın en ünlü karakterlerinden. Sammy'nin bu özel marketinden Steve'i bile alabiliyoruz. Ama öncesinde benim zengin olmam lazım. Arkadaşlar yılbaşına özel efsane bir fırsat başlattım. Sitemizde mailini yazan herkes anında 100 TL indirim kodu kazanıyor. Bu indirim sadece yılbaşında geçerli. Sakın kaçırmayın. Peluş, puzzle, tişört. İstediğin üründe bu indirimi kullanabilirsin. Hemen sametparlak.com.tr adresine gir, mailini yaz, 100 TL indirimini kap. Hadi acele et. Gördüğünüz gibi başlangıçta birkaç tane karakterim var arkadaşlar. Bugün 1 dolardan ya da 10 dolardan başlamadık. 25K'da param var. Bu bizim için birazcık güzel bir haber. Ve karakterlerim Nobini Pizzanini 1 dolar veriyor saniyede. Pipi Corny 14 dolar veriyor saniyede. Ve Tartaragno 13 dolar veriyor. Şuna bakın arkadaşlar, çok korkunç değil mi bu kaplumbağa? Aferin, 6K para kazandırmış bana. Çalışın çalışın çalışın. Şimdiden 40K param oldu bile. Amacım 10 milyon yapmak. Arkadaşlar birazcık zor ama Sammy marketine ilk karakteri 10 milyona koymuş. Ne yapayım yani? Ne alabiliriz, ne alabiliriz? Epic var. Tamam, bu Epic'i alayım arkadaşlar. Burada bir tane daha Epic var. Bunu alamıyorum ama buna param yetmiyor. Of, gitti o gitti. Şimdi arkadaşlar bizim güzel karakterleri almamız lazım. Bize para kazandıran. Oha, bir tane daha geldi. Bunu alabiliyor muyum? Bunu da alamıyorum. 9K para ihtiyacım var diyor. 9K kazanın ya. 9K. Hemencilik sen yapabilir misin kanka? Evet geldi. Bu arada oyunda bug mı var? Ne oluyor ya? Aa, 1K yaptı bile. 1K yaptı. Hadi hadi hadi. Aa, bir tane daha geldi Epic. Bir tane daha geldi Epic. Alamıyorum. 3K daha lazım. Çabuk çalışın çalışın. 3K.
Hadi hadi hadi. Yetmiyor. 1.6K daha lazım. Bence şu an yeter. Şu an yeter. Chef Kadabra'da da geldi. Legendary. Arkadaşlar hangisini alacağım? O 150K. Ona hayatta yetmez param. Bunu alıyorum. Güzel. Paramı şu an bitirdim. Mistik geldi. Alamıyorum ya Mistik. 3 milyon. Oo arkadaşlar. Çark çevirsem. Çark çevirsem. Belki şu Legendary falan alırım. Oo, oyuna çok hızlı başladık. Farkında mısınız? İnanılmaz hızlı başladık. Tamam, bir tane çevirdim. 25K geldi. Bir tane daha çeviriyorum bakalım. Yine 25K geldi. Ne dandik şeyler geliyor. Ne dandik şeyler geliyor. Olamaz ya. 100K geldi. 150K oldu. 150K'ya ne alabiliyorum? Bunu alabiliyorum. Chef Kadabra da gitti. 270K diyor. Bunu da alamıyorum. Allah'ım çok güzel karakterler geliyor. Tamam, şunu alalım. Diamond geldi. Oo, Nobini Pizza'nın efektlere bak. Tamam, şunu alalım arkadaşlar. Bayağı efeği var. İyi kazandırıyor olabilir. Şöyle yapalım. Evet, 140K paramız oldu. Fena sayılmaz. Ama milyon yapmam lazım arkadaşlar. Milyon milyon. Hoş geldin. Sen kaç para veriyorsun? 28 mi? Arkadaşlar bu kadar efekti var. 28 veriyor ya. Bakın bu Diamond mutasyonu saniyede 225 veriyor. Bu çok daha iyi. Paralar, paralar. Birazcık daha paraları böyle toplayalım. Şuraya bakın. Birden event başladı arkadaşlar. Ne oluyor? Semih galiba bana yardım ediyor. Ha kankam Semih çok sağ ol. Arkadaşlar TTT sahuru alıyorum. 1.2K veriyor. Çok güzel, çok güzel. Ballerina Cappuccino mu? O hemencilik alıyorum. Saniyede 500 veriyor. Güzel. İki tane daha iyi bir karakterim oldu. Nubini Pizzanini. Artık seni satabilirim. Arkadaşlar benim için çok emek verdi bunlar. Ama kötüleri satacağım. Çünkü yer açılması lazım. Hadi bakalım. Başka güzel karakter var mı bakıyorum. Bunu alayım mı? 165 veriyor. Yok ya. Hadi alsam mı? Alayım arkadaşlar. Hadi dursun. Sen de gel kanka. Ve çocuklar, brain rotlar 10 milyon yapmamız lazım. Bakın daha 6K param var. Çok çalışmalısınız. Allah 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 Allah. 79K oldu. Allah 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 Allah. 90K oldu. Arkadaşlar bu şekilde para biriktirmek ne kadar zormuş ya. Ben böyle yapamayacağım galiba. Arkadaşım Semih'den yardım isteyeceğim. Semih! Semih! Çabuk gel ya, çabuk. Senin marketindeki karakterler ne kadar pahalı Semih. Zengin olmak için onları kullanmam lazım. Fakat alamıyorum. Neredesin? Semih! Oo, arkadaşlar şuraya bakın. Gökyüzünden uçarak geliyor. Semih'e bak. Oo! Semih'in bütün komutları var tabi. Ah, admin paneli, HD admin bilmem ne, her şey var. Semih çabuk yardım et, çabuk. Ne oldu Samet diyor. Ne demek ne oldu ya? Semih, senin özel marketinden yeni bir rengatlar alacağım. Mükemmel karakterler var ama 10 milyon çok pahalı. Bende 100K para var. Ben onları nasıl alacağım ya? Bana yardım et. Oo, 300K oldu arkadaşlar param bu arada. 390K oldu. O beni zengin edeceksin yani diyor. Yani paraları sana vereceğim. Senden bir not alacağım. Ve o brain notlar sayesinde ben de zengin olacağım. Huhu. Vallahi bana borç para verebilirsin. Direkt 10 milyon versen ben tralala'yı hemen alabilirim. 10 milyon, 10 milyon verir misin lütfen? 10 milyon veremem ama base'ine bakabilirsin diyor. Base'imin nesine bakayım? Bir sürü karakter var ama param 10 milyon için çok az.
Bunlar niye para vermiyor? Lan siz niye para vermiyorsunuz? Siz var ya çok kötü ya. Ha? Semih! Aa, Semih! Arkadaşlar Semih benim için buraya mistik Lucky bloklar spamlamış. Oley be oley! İyi ki varsın. İşte dostluklar bugünler için arkadaşlar. Zor zamanımda bana yardım etti. Bu iyiliğini unutmayacağım kanka. Evet şimdi açalım. Bakalım ne çıkacak. Dururururururu. Hadi yes. Evet arkadaşlar 6.5K para veriyor. Diğer karakterlerime bakacak olursak şu ana kadarki en iyi karakterim oldu bu. Bakın TTT Sahur 1.2K veriyordu. En iyisi oydu. Ama şu an en iyisi Tigrilini Watermelini. <laughs> Şimdi daha iyi karakter istiyorum. Arkadaşlar bundan Tigrilini çıkma ihtimali %20'ymiş. Şu %10, şu %3. Burada yüzdeleri yazıyor. Hadi bakalım. Şöyle bir %10'luk, %3'lük karakterlerden çıksa çok daha iyi para kazanırım. Hop yine aynısı çıktı. Ne oluyor ya? Bunun çıkma ihtimali %20, ona rağmen bayağı çıkıyor ve 1 milyon param oldu. Oley be oley. Bu şekilde 10 milyona kadar gelebiliriz. Şunu da açalım bakalım ne çıkacak. Hop hadi güzel bir şey çık haydi. Vay, bunun ihtimali kaç? Hemen hemen bundan bir tık düşük gibi arkadaşlar. Mağazaya bakalım ihtimali kaçmış? %30 diyor arkadaşlar, şuraya bakın. %30 ihtimalmiş. Olsun güzel arkadaşlar. 2 milyon param oldu. Ve ben bu şekilde sadece bu karakterlerle 10 milyona kadar kasabilirim. Hemencilik 10 milyon yapıp geliyorum. Arkadaşlar 9 milyon param oldu. Şunları da toplarsam ve 10 milyon 11 milyon. Şimdi bu paramla beraber Semi'nin marketinden Tralala Tralala'yı alabilirim. Oh işte geldi. İşte kral geldi. Arkadaşlar tralala o tralala. Gördüğünüz gibi çok iyi şu an. Ve base'imde bir tane yer açmam lazım. Dur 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 dur. Şunu satıyorum hemen, şunu satıyorum. Sat gitsin, sat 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 sat. Tralala tralala. Gel kanka. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Tung Tung Sahur ve sonrasında tralala. Bu brainrotların ilk olan karakterleri. Sizleri çok seviyorum. Şöyle yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Bunun ayağı sakatlanmış olabilir mi? Böyle sekerek gidiyor, farkında mısınız? 3 tane ayağı var. Normalde arkada da 2 tane ayağı olsa güzel yürüyebilirdi. Ama şuraya bakın. Brainrot karakterim oldu. Şimdi bununla çok hızlı zengin olacağız arkadaşlar. Paraya bak paraya. Tü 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 maşallah. Saniyede 50k veriyor. Bu ise 6.5k. Neredeyse 10 katı arkadaşlar. Bakın şimdiden 1 milyon para yaptı bile. O zaman şöyle paramızı böyle böyle arttıralım. 5 milyon oldu. Oh güzel. Şimdi arkadaşlar hızlıcana gelişmemiz lazım. Şu Nobini Pizzanini'yi satacağım. En dandik iki karakterimi satacağım. Başka ne varmış dandik? Şu var arkadaşlar. Bambini, Crostini. Diğer karakterlerimin yanında dandik kalıyor. O yüzden Rebirth için gerekli karakterleri toplamalıyım. Boneka Ambalabu, Bır Bır Patapim. Neredesin bizim karakterler? Boneka Ambalabu, Bır Bır Patapim. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi ben göremiyorum. Allah Allah. Nerede bu? Nerede bu? İşte geldi bir tane. Boneka Ambalabu. Gel bakalım. Bir yandan da taco eventi başladı arkadaşlar. Etrafta mükemmel şeyler oluyor. Bır bır patapim. Aha geldi mi? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar şuna bakın ne kadar hızlı. Ne oluyor? Bu bug'a mı girdi? İnanamıyorum ya. Ama rebirth'üm oluyor mu bakalım? Oluyor. O zaman rebirth'ü yapalım. İşte oldu.
Arkadaşlar base'imin para verme katsayısı 3.1x oldu. Yani ne kadar rebirth yaparsam o kadar çok zengin olabilirim. Ve üst katımız da açıldı. Buraya da bir tane karakter alabiliyorum. Var mı güzel karakter? Üst katı da bir tane alalım arkadaşlar. Hop, şu an pek bir güzel karakter yok. Mistik ya da bir engat lazım şu an bize. Bakalım kaç param birikmiş? 9 milyon mu? Allah, topla topla topla, 20 milyon oldu bile. Oley be oley. Şimdi de Sammy'nin marketine gidip Tralalita karakterini alıyorum. Kral geldi. Kral kral. Evet arkadaşlar, Tralala'nın sevgilisi ya da hanımı mı diyelim, ne diyelim buna? <laughs> Gördüğünüz gibi 100k para veriyor. Aldım bunu, aldım aldım. Çok iyi be, çok iyi. Evet bakalım şimdi yerimiz var mı? Var yerimiz. Bunların ikisini yan yana koyacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar çok yakışıyor. Şöyle yapalım. Bunu alalım. Bununla yer değiştirelim. Bununla da Zibri Zubra'yla da Tigrili ile Watermelon'u yer değiştirelim. Aynen böyle güzel oldu arkadaşlar. Şunlara bakın. Oğlum iyisiniz he. Sizleri yan yana koydum. Bu arkadaşlar saniyede 100k verirken Tralala 50k veriyor. Olsun olsun, ikisi de güzel çalışıyor. Çalışın çalışın çalışın. Sırada ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Klanker var. Klanker. Televizyon almamız lazım şu an. Şimdi birazcık çark çevirme hakkımı kullanmak istiyorum arkadaşlar. Eğer ki bu çarktan Secret şans bloğunu getirirsek inanılmaz güçlü bir karakterimiz olabilir. Ve daha iyi de para kazanabiliriz. Tamam, 100k paramız geldi. İki tane daha çevireceğim arkadaşlar. Bir 100k daha para kazandım. Son bir tane daha çeviriyorum. Bakalım ne geliyor. Dururururu. Vay, bu iyi galiba. Bu iyi. 1 milyon verdi. 1 milyon. O 2 milyon yazıyor hatta. Ne 1 milyonu? Güzel. 16 milyon param oldu. Şimdi Rebirth için bize ne lazımmış? Turlimera, Turlicina, Çempazini, Bananini. Neredesiniz? Neredesiniz? Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Turlimera, Turlicina yok burada. Hadi Semi, hadi. Gönder artık. Şansımı arttıracağım. Buldum buldum, ne yapacağım buldum. Buradan arkadaşlar 249 Robux'a sunucu şansını arttıracağım. Böylece istediğim karakterler hızlıca gelebilir. Hadi art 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 art. Geldi mi, geldi mi? Oğlum hele gelmedi. Ama daha yeni aldım arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Aha arkadaşlar geldi. Turlimera Turlicina. Hem de üstünde Miyav efekti var. Allah Allah. Miyav eventi de geçti ama tam son anda denk geldi herhalde. Anlamadım. Neyse dur, bunu aldık arkadaşlar. Şimdi üst katımızda yer var mı? Diğer karakteri aldığımızda aynen burada yer var. Diğer karakter de üst kata gelecek. Şöyle yapalım. Çempazini Bananini hoş geldin. Evet base'imize geçsin. Param yetiyor mu arkadaşlar? 12 milyon para istiyor. Bende 16 milyon var. Yetiyor. O zaman Rebirth. İşte oldu. Para katsayısı 4.1x oldu arkadaşlar. 16 milyon param vardı. Şimdiki amacım 50 milyon yapmak. Ne? 70 milyon mu oldu param? İnanamıyorum. Arkadaşlar o zaman dur şunu alayım şunu. Tamam, 50 milyon param oldu bile. Şimdi marketten yeni karakteri alabilirim. İşte burada Klanker. 50 milyonu alıyorum.
Huu, arkadaşlar geldi televizyon. Yalnız bunun adı Klanker değil. Mastodontico Teleponito. Ne böyle bir değişik bir adı var. Oo, 47 milyonmuş arkadaşlar. Aldım aldım. 275K'da para veriyor. Güzel. Gel bakalım şuraya, gel bakalım. Arkadaşlar bunun adı markette farklı yazıyor. Gerçekte farklı. Semih bizi kandırıyor mu? Neden böyle oldu? Bilenler varsa yoruma yazsın. Şimdi bu Brainrot olduğu için Brainrot'ların yanına koyacağım. Şunu alıyorum. Yer değiştirelim bununla. Evet, işte bu şekilde. Şimdi 275K veriyor. Oo, bu bizim Tralalita 100K veriyor. Tralala 50K. Yani bunlara göre 2,5 kat daha iyi. Zaten parası da daha pahalı arkadaşlar. Oğlum sen futbolcu musun? Televizyondan futbolcu mu olur arkadaşlar ya? Şuraya bakın. Dünyayı sektiriyor. Oğlum o dünyanın içinde biz varız la. O dünyanın içinde biz varız. Neyse sinirlenmeyeceğim arkadaşlar. Sakinim. Sakinim. Of tamam. Şimdi sırada ne vardı? Sırada Los Tralaleritos var arkadaşlar. O da biliyorsunuz en iyi secret karakterlerden. Ve onu almak için bizim 100 milyon para ihtiyacımız var. <laughs> Benim canım Tralaleritam 100 milyonu kazanmış bile. O yüzden ondan alıyorum parayı. Boom! 146 milyonum var. Oley oley oley. Şimdi arkadaşlar bu parayla hemen Semi'nin marketine gidip yeni karakteri alabilirim. İşte Los Tralaleritos 100 milyon. Alalım. Kral geldi. <laughs> Arkadaşlar şurada kravatı da var. Şuraya bakın, efekti gelmiş. Los Tralaleritos ve 100 milyon değerinde. Ama saniyede 2.3 milyon para veriyor. Yerimiz var değil mi? Yerimiz yok mu? Allah'ım lütfen üst kata çıkmış olsun. Arkadaşlar eğer ki yerim yoksa boşuna gitti karakter. Burada ağlarım. Vallahi ağlarım. <gasps> Oh gelmiş. İşte rebirth yapmanın faydaları. Burada yerimiz açıldı arkadaşlar. Şimdi bunu alt kata alacağım. Şu tatlılığa bakın. Kulu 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 kulu. Evet, Robux marketini ben çok sevdim arkadaşlar. Yani gerçi Semi'nin marketi bu, Robux market değil. Semi özel marketi iyi ki yapmış. Bu markette çok güzel şeyler var arkadaşlar. Diğer karakterleri de alacağım. Hepsini alacağım. Oo, paraya bakın paraya. Saniyede 2 milyon kazandırdığı için şimdiden 50 milyon para birikti bile. Şunları alalım şunları. Hatta bunları satacağım ya. Artık size ihtiyacım kalmadı. Görüşürüz. Ballerina Cappuccino, TTT Sahur. Mistikleri satmayayım şu an arkadaşlar ama mistikleri de sonradan satacağım. Üst katta bir tane kaldı galiba. Üst katta neyim var? Aynen, epik var. Bu epiği satalım arkadaşlar. Satacağım ben. Elime aldım yanlışlıkla. Dur. Evet, görüşürüz Bananita, Dolphinita. Şimdi arkadaşlar amacım çok zor galiba. Çünkü benden istediği para milyon milyon. Toplayalım bütün paraları. Tak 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 tak. Evet, 470 milyon param oldu. Şurayı toplayalım. 800 oldu. 200 milyon daha para ihtiyacım var. Onu bekleyene kadar iki tane çark çevireyim. 200 milyona yaklaşayım diyeceğim da çarktan da o kadar para gelmez değil mi? Deneyelim arkadaşlar. Bilyon yapıp La Grande kombinasyonu almam lazım arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Bakalım alabiliyor muyum? Yok. İki tane çevirme hakkım kaldı. Son bir kaldı. Belki 2x şans falan gelir. Sonuncusunu da çeviriyorum. Gelmedi. 1 milyon geldi arkadaşlar. Güzel güzel güzel. 808 milyon oldu param. Ama burayı toplayıp milyon yapacağım şimdi. Olmadı. Fakat bunu alınca oldu.
Bilyon paraya ulaştım. Yuhuu! Şimdi Sammy'nin marketine gidip La Grande kombinasyonu alabilirim. İşte aldım. Geldi. Kral geldi. Arkadaşlar şu karakterin güzelliğine bakın. Hu hu hu. Saniyede 10 milyon para veriyor. Gel kanka gel. Hoş geldin günüm. Su gibi ömrün olsun. Çok güzel değil mi? Vallahi bence çok güzel. Of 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 of. Şuraya bakın. Tung Tung Sahur, Boneca Ambalabu, Lirili Larila, Tralala ve şurada yengeç arkadaşlar. Şu Trillimera Trilişina mıydı? Onun kolları var şurada bak, görüyor musunuz? Tung Tung Sahur'un içinden çıkmış resmen. Bu bütün karakterlerin birleşimi. Gördüğünüz gibi benim Tralala 2.3 milyon verirken bu 10 milyon para veriyor. Ama bir sonraki için çok para ihtiyacımız var. Bakın paraları topluyorum topluyorum. Şu an bilyon param var arkadaşlar. Ama bilyon para yetmiyor. Bizim 10 milyon para yapmamız lazım. Böylece 6-7'ı alabiliyorum. 6-7 için 10 milyon lazım. Of of, emetler geliyor arkadaşlar. Ama benim para katsayımı arttırıp bunların kazandığı paraları arttırmam gerekiyor. Hemencilik böyle Şef Kadabra'la Grolbo meyvesi. Evet, şefimiz var mı? Geldi. Kral gelmiş. Hoş geldin şef. Evet, çok kolay olacak galiba bu. Glorbo meyvesi var mı? Şöyle arkaya doğru bakalım. Ben burada pek göremedim onu. Meyve. Neredesin meyve? Ha geldi. İşte karpuz. Wow, şu hıza bak. Sakin ol şampiyon. Hızlı ve öfkeli de değiliz. Burada Steal a Brainrot oynuyoruz. Samet Parlak kanalındasın. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi karakterleri tamamladım. Ve rebirth'ümü yapabilirim. İşte base'imin katsayısı 5.1x oldu. Hadi gençler. Hadi tralalo tralalita. Hadi la grande. Los tralalitos. Çalışın askerlerim, çalışın. Bakalım kaç para toplamışlar. Hala 1.60 milyon, 2 milyon ve 5 milyon oldu bile. Şimdi bir tane daha rebirth yaparsak bence güzel olacak. Buzlu karamel mi? Oğlum bu orangutini değil miydi ya? Ha yo, bu orangutini annesini burada. Bu neydi? Buzlu kamel. Frigo. Frigo bir şeydi arkadaşlar. Bu iki karakter lazım bize rebirth için. Allah, bunlar geçti mi? Geçmedi. O zaman şansımızı birazcık daha arttıralım. 2x'ten sunucu şansını 4x arttırıyorum. Ve 999 Robux harcıyorum arkadaşlar. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur Robux harcamam. Videolar güzel olsun diye harcıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Evet, bakalım gelecek mi karakter? Evet geldi geldi. İşte görüyorsunuz değil mi? Ne kadar önemli bu. Oğlum sen niye yürüyemiyorsun? Devecik sana ne oldu? Ana! Arkadaşlar sırtındaki dolap o kadar ağır ki bu yürüyemiyor. Lan sana ne oluyor? Allah, bu da koşuyor. Aa! Sen nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Aa, alamadım ya, alamadım. Arkadaşlar o ne kadar hızlıydı gördünüz mü? <laughs> Ya ne oluyor? Ne oluyor buraya ya? Ulan bu yürüyemiyor. Öbürü koşuyor. Aha, bir tane daha geldi. Dur. Dur şişko. Dur. He, bu galiba çok çikolata yiyor arkadaşlar. Diyet yapmak için doktor buna koşu vermiş. O yüzden hızlı koşuyor. Kilo vermesi gerekiyor. Siz de çok çikolata, şeker, böyle burger gibi şeyleri çok fazla yerseniz sağlıksız şeyler olacağı için kilo alabilirsiniz. Ve kilo vermeniz için de koşu yapmanız gerekir.
Ha ha. Tabii ki eğer zayıfsanız sağlıklı olmak için de koşu yapabilirsiniz arkadaşlar. Koşu yapmak, hareket etmek her zaman iyidir. Bom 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 bom. Evet, baksanıza şu deve sırtındaki ağırlıktan yürüyemiyor ya. Neyse arkadaşlar, bunun içeri girmesini biraz bekleyelim. Sonra rebirth'ümüzü yapalım. Param yetiyor zaten. Sadece bunun içeri girmesi lazım. Gir kanka hadi. Bütün dünya seni bekliyoruz bak. 70 milyon seni bekliyor. 70 milyon. Heh, sonunda girdi. O zaman rebirth vakti. Yes be yes. Base'imin para katsayısı 6.1x oldu arkadaşlar. Şimdi toplayalım paraları. Uy, 6 milyon oldu. Burayı toplayalım. 7 milyon. Burayı toplayalım. 15 milyon. Yappi. Şimdi arkadaşlar 10 milyondan 6-7 alabilirim. Haydi Sammy'nin marketine. İşte arkadaşlar 6-7 10 milyon. 6-7 geldi. Kral geldi. Arkadaşlar bunu da alıyorum. Ve base'imde yerimizi açalım, yerimizi açalım. Var mı yerimiz? Var. 6-7 hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar La Grande kadar para vermese de bu karakter çok havalı. Gözlere bakın, hareketlere bakın. Ni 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 ni. Bunu çok seviyorum ya. Çok güzel değil mi? Vallahi bence çok güzel. Şimdi base'imde pek yer kalmadı arkadaşlar. O yüzden şöyle yapacağım. Bu mistikleri artık satacağım. Mistikler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Burada Brain God'lar, burada Secret'lar. Seni de satıyorum. Seninle de görüşürüz. Mistik ihtiyacımız yok. Six Seven'ı şöyle kenara koyalım arkadaşlar. Biri çalar malar bir şey olur şimdi. Ne olur ne olmaz. Evet, bu şekilde güzel oldu base'im. Ve 20 milyon param oldu. Sıradaki karakterimiz Spagetti Tuvaletti. Ve onun için 15 milyona ihtiyacım vardı. Benim 20 milyon param olduğuna göre onu hemen alabilirim. Koş koş Sammy'nin marketine koş. Spagetti Tuvaletti 15 milyona aldım. Geldi geldi. Kral geldi arkadaşlar. Kral geldi, şuraya bakın. Kaç para veriyor? Ne? 1.4 milyon saniyede mi? Arkadaşlar çünkü çok fazla efekti var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Ve Diamond mutasyonunu. Kanka hoş geldin. Senin yerin orası değil. Senin yerin orası değil. Senin yerin burası. Secret'ların yanı. İşte böyle. Arkadaşlar 80 milyon param oldu. Ohohoho. Çok iyi değil mi? Vallahi çok iyi. Şöyle yapalım. Bir daha toplayalım. Ne? 149 milyon mu? Arkadaşlar <laughs> bir şey diyeyim mi? Sizlere güzel bir haberim var. Çünkü bir sonraki seviyeye geçmek için bana 100 milyon para lazımdı. Şimdiden ulaştık. O zaman hemen markete gidelim. Sammy'nin marketi. Buradan gördüğünüz gibi miyavlı alacağım. OG 100 milyona aldım. Hadi hadi hadi. Bakalım geliyor mu? Geldi. Kral geldi. Kral geldi. <laughs> Arkadaşlar şuraya bakın. Yin yang efekti geldi. Ve inanılmaz iyi. Aa, bunu alamıyorum. 200 milyon para lazım. Allah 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 Allah. Hemencik şuradan parayı alalım. Hemencik şuraya alalım. Ve gel kanka. Bırık Kaç para veriyor acaba arkadaşlar, görebiliyor musunuz? 10 yazıyor, 10. 10 milyon falan veriyor acaba saniyede. Olabilir valla. Bu karakter milyon veriyorsa bu 10 milyon veriyor olabilir. Şimdi onu da getirdik mi? Burada iki tane boş yerim kalıyor. Evet. Geldi mi kanka? Hoş geldin. Valla 10 milyon veriyor arkadaşlar. Saniyede 10 milyon. Şu güzelliğe bakın ya. Çok güzel. Minik minik minik. Hem tatlı hem güçlü. 500 milyon para verdi bile. Arkadaşlar bundan sonraki için benim Strawberry Elephant'ı almam gerekiyor. Ve onun için de 1T paraya ihtiyacım var. Ve şu anki parama bakın. 1T oldu bile. Yuppi yuppi. Çok hızlı ilerliyoruz ya. Şöyle parayı toplayalım. Tuk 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 tuk. 2T param var. Şimdi markete gidip alabilirim. Evet, gördüğünüz gibi 1T Strawberry Elephant alıyorum. Vay! Arkadaşlar Rainbow mutasyonlu geldi. Ve 9.9 milyon para veriyor. Çok iyi be, çok iyi. Gerçekten Sammy'nin marketini çok sevdim arkadaşlar. Umarım sizler de bu marketi sevmişsinizdir. Eğer ki bu video çok güzel izlenirse, sizler güzel yorumlar atarsanız bu seriden daha fazla çekerim arkadaşlar. Sammy'ye söylerim, bana daha yeni daha güzel marketler verir. Bu arada bir sıkıntımız var arkadaşlar. Çünkü sıradaki görev için 100T para yapmam lazım. Ve benim param sadece 4T. <laughs> Ya kardeşim siz OG karakterlersiniz. Bir sürü secret karakterler var. Yapamıyor musunuz ya direkt 100T? Arkadaşlar bu kadar iyi karakterlerim olmasına rağmen 100T para yapamıyorum. O zaman bu iş için Sammy'den ufak bir yardım isteyelim. Sammy! Sammy! Acil acil durum, acil durum. Sammy, görevin sonuna kadar geldim Sammy. Çabuk gel çabuk. Efendim Samet diyor. Ya efendime başlama şimdi. Acil bana son görev için para lazım. Yani senden para istemeyeceğim da şu base'imi rebirth yapabilir misin? 3 katlı olsun base'im ve para katsayım 19x falan böyle bayağı bir yükselsin. Karakterlerim zaten çalışıyor, çok iyiler. 100T para yapmam lazım. Ya fazla şey istemiyorum. Hadi ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım. Bana kedi taklidi yap da biraz neşem yerine gelsin. Ya Sammy, bunu mu istedin isteye isteye? Arkadaşlar mecbur yapacağım. Son görev yani. Bunu başarmamız lazım. Stevie istiyorum. O zaman yapıyorum. Miau. Mi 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 miau. Miau. Lan oğlum lan, tamam yeter yeter yeter. Utandım utandım utandım. Şimdi yap o zaman, şimdi yap. Vay canına. Şuraya bakın arkadaşlar. Sammy base'imi 3 katlı yaptı ve Rainbow. Sammy çok teşekkür ederim be. İyi ki varsın kanka. <laughs> Arkadaşlar bakalım paralara bakalım. Katsayıya bakalım. Şuraya bakın, gördünüz mü? 6x'ti 18x oldu. Yani karakterlerim 18 kat daha fazla para veriyorlar bana. Şöyle toplayalım mı? 30T, 31T para birikmiş burada. Hemencik şu paraları toplayalım. Tak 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 tak. 42T param oldu. Buraya da toplayalım arkadaşlar. Tak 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 tak. 74T param oldu. Birazcık daha bekleyeceğim ve sonrasında 100T'ye kadar ulaşacağım. 95T param var ve 100T oldu. Burayı da alalım. 108T. Oley. Şimdi Sammy'nin marketine gidelim. Minecraft'tan Stevie alalım. 100T.
Geldi. Arkadaşlar geldi. Kral geldi. Kendi mi? <laughs> Kendi efektli Steve. Secret diyor. Ve parası yazmıyor arkadaşlar. Parası ne? Kat trilyon mu? Allah, kat trilyon veriyor. Alalım arkadaşlar şunu. Bildiğin Minecraft'ın içerisinden gelmiş. Kare kare. Hop, hoş geldin kanka. Nereye geliyorsun? Aa, burada yerimiz var. Strawberry Elephant'ın yanına gelecek galiba. Aa, geldi geldi. Paraya bakın arkadaşlar. Bana 200 kat trilyon para kazandırıyor resmen. Şöyle paraları toplayalım. TD yaparam. İzleyin şimdi, bunu aldığımda kaç olacak? Bam! 602 kat trilyon param oldu. Oley be oley. Arkadaşlar bugün Sammy'nin marketinden inanılmaz efsane eşyalar aldım. Eğer ki bu Sammy'nin marketi videolarını seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ben yeni videoya geçiyorum. Ekranda sağda solda tıklayın, oraya gelin. Sizi de bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.